Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Stickman Party oyununun görevlerini yaptığımız serimizde 4. bölüme geldik. Arkadaşlar bunu yapmışız, bunu yapmışız, şunları yapmışız hep şuraya kadar. Sonra şunu yapmışız, şunu yapmışız arkadaşlar, ikramiye. Sonra arkadaşlar şunu yapmışız. Sonra biz burada tankçıyı yaptık, sonra durduk. Arkadaşlar şunu yapmamışız. Şunu, şunu ve şunu ve şunu yapmamışız arkadaşlar. O yüzden yapmaya yani bu videoda bunları yapacağım. Arkadaşlar şu çok yani sadece zaman alan bir görev olduğu için yani bunu hiçbir şey anlatmayacağım. Sadece arkadaşlar bir tane şey var, onu söyleyeceğim. Arkadaşlar 100 mini oyun oyna. Arkadaşlar burada sadece çıktığınızda şurada hızlı oyuna girdiğinizde arkadaşlar şuralardan istediğinizi seçin. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Ama arkadaşlar tek bir tane şart var. Sadece bir oyunculu olması lazım. İstediğinize girin ama tek oyunculu olması lazım. Bir de arkadaşlar böyle şey yapmaya çalışın. Yani bunu böyle hep oturup oynamaya çalışmayın. Siz diğer görevleri yaptığınızda bu olacak zamanla. O yüzden arkadaşlar bence sadece böyle görevleri yapmaya çalışın. Yaptığınızda oluyor zaten. Evet arkadaşlar, bunu yaptık yani. Bunu yapmışız arkadaşlar. Şu arkadaşlar yaşıyor. Arkadaşlar mumayı 25 defa şey yapmamız lazım. Uyandırmamız lazım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi füze savaşçı diye bir oyun var. Oraya tıklayın arkadaşlar. Tabii ki de bir oyunculu. Arkadaşlar burada dikkat edin. Şunu seçmeyin. Şunu da seçmeyin. Ortadakini seçin arkadaşlar. Çünkü şuradaki ortadaki mumyayı uyandırmanız lazım. Her seferinde. Giriyoruz arkadaşlar. Hemen zaten uyuyor. Bir tane şey roket alın. Sonra uyandırın mumyayı. Sonra arkadaşlar bir tane daha roket almanız lazım. Bu böyle dönecek. Şöyle arkadaşlar şuraya kaçayım. Sonra bir daha ortaya gelecek. Bir daha uyuyacak arkadaşlar ama siz uyandırın. Ay. Şöyle uyandırdım. Bu ikinci defa mesela. Ve böyle arkadaşlar devam edin yani. 25 defa uyandırmanız lazım. Arkadaşlar bazen bunlar çok bot olduğu için mesela mavi öldü. Siz ölmemeye çalışın da bu turuncu, oha öleceğim ben. Uyandırın, kaçın. Şuradan şey toplayacağım.
Sağlık. Arkadaşlar böyle işte bu kadar yani. Sadece bunu tekrarlayıp tekrarlayıp durun arkadaşlar. Sonra oluyor. Bu kadardı arkadaşlar. Yani basit bu. Ondan sonra arkadaşlar son anda bu arkadaşlar biraz zor. Çünkü botlarla oynuyorsunuz. Botlar akıllı zeka olduğu için bu biraz zor yani arkadaşlar. Şuradaki futbola tıklıyorsunuz. Tabii ki de bir oyunculu. Arkadaşlar bence şunu seçmeyin. Ben şunu seçme taraftarıyım. Çünkü burada kaleci var. Bu kaleciden biz faydalanırız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, topu siz almaya çalışın yani şuradan. Mesela arkadaşım aldı. Tamam. Şöyle bakın arkadaşlar. Önünde durmanız lazım. Şöyle bak, size attı topu. O yüzden bunu seçin dedim. Bizim kaleci mesela bana atsın istiyorum da turuncuya attı. Şöyle önünde duracağım arkadaşlar. Bana attı şu an. Ama arkadaşlar hepsi böyle topa şey yaptığı için bu biraz zor demiştim size. Arkadaşlar şu alttaki vakit var ya, şu an 38, 37 falan. Arkadaşlar o tam 5 saniyeye 6, 5 saniye ve 6 olduğunda sizin gol atmanız lazım. Sizin gol attığınızda bitiyor bu görev. Şöyle sadece döneceğim. Ay, yanlışlıkla attım topu. Bir daha alırım. Bakın arkadaşlar şu an top bende olsaydı golü atmıştım. Atacak topu hadi ne olur. Verin. Aldım arkadaşlar, attım. Tuttu. Neyse arkadaşlar işte böyle yapmaya çalışın siz. Çünkü yani sadece 1-3 defa falan oynayın olur. Bu arkadaşlar yine sadece zaman alıyor. 52 50 defa hayalet olmanız lazım. Şurada hayaletler. Tabii ki de bir oyunculu. İstediğiniz seçin. Zaten sadece şuradan ortaya gideceksiniz. Sonra hemen sizi döndürecek. Siz de şuraları sadece yakalamanız lazım. Bitti arkadaşlar. Sonra işte böyle 50 defa yapmanız lazım. Kolay yani bence.
Sonraki arkadaşlar nerede? Ha, bu bitti. Kaç tane yaptık biz? 1, 2, 3, 4. Bir tane kaldı. Şuradan yapalım. En son hangisini yapmıştık? Şunu yapmıştık. Şunu arkadaşlar yapmamız lazım. Mikrofonu yok, bunu yapmıştık. Bunu da yapmıştık. Evet, bunu da yapmıştık. Şurada kalmıştık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Durdurmak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada arkadaşlar dediğim gibi şu şövalye maçında bir oyunculu. Sonra arkadaşlar buradan şey yapmanız lazım. 30 tane puan kazanmanız lazım. Arkadaşlar dikkat edin, sadece siyaha vurun. Çünkü diğerleri size eksi puan olarak şey yaptığı için yani sadece siyah vurmaya çalışın. Şurada siyah var, hemen vurayım. Arkadaşlar renkli çıkıyor. Onlara çok dikkat edin arkadaşlar. Renkliler çok iyi. Renkliler zaten sizi kazandırıyor. Benim şu an yapmam imkansız. Çünkü bütün renklileri aldılar. Ben hiçbir tane alamadım. Aldım şimdi. Arkadaşlar renkli aldığınızda sadece basın. Sadece basın şöyle. Siz zaten bayağı toplayacaksınız yani. Bir tane daha aldım renkli. Hatta şöyle hemen. Bakın arkadaşlar, ben bu oyunda biraz iyiyim yani de şu an bir şey yapamadım yani. Şöyle sadece tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle şu renkliyi de bir daha aldım. Tamam arkadaşlar, şöyle. Yani yapabilir miyim bilmiyorum da bence yapamam ya. Renkli bir daha yanımda doğdu. Hadi ya, 5 tane kalmıştı arkadaşlar. İlk başta böyle bir 3 tane toplasaydım bitirmiştim. Yani kolay, gördüğünüz gibi şu an bitirdim. Bitirmiş gibiyim yani. İkinci oynarsam bitiririm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Tabii ki de her zamanki gibi 5 tane yaptık. Gördüğünüz gibi şu an şuraya kadar geldik artık. Buradan devam edeceğiz. Şuradan arkadaşlar. Bunu yapacağız, şunu yapacağız, şunu yapacağız, şunu yapacağız, bir de şunu yapacağız. Arkadaşlar buradakiler biraz zor yani. Şunlar şu zor, bu zor, bayağı zor hatta. Şu zor değil. Şu arkadaşlar, bunu ben çok eğlenmiştim bunu yaptığımda. Çünkü çok eğlenceli bir görev. O yüzden. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.